Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte kebapçı oluyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte kebap simülatör oynayacağız. Ama nerede oynayacağız? Çölün ortasında oynayacağız.
Yok amma.
O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız, bak Balde'nin de gece gece evine gelmesini istemiyorsan like at. Bölüm bir, çöl gülü. Çöl gülü ne lan? Neredeyim lan? Çöle düşmüşüz arkadaşlar. Çö oha oha.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Of, dönere bak, döner dönüyor.
Salak yemin ederim.
Ya çıldıracağım, bu nasıl bir şey oldu? Döner dönüyor ne demek ya? Bu bir Türk yapımı oyunmuş arkadaşlar. Demo sürümü yayınlanmış da. Yani Türk yapımıyız, welcome falan yazıyor oğlum burada. Bence bu Türk yapımı oyunuz. Bence bunların Türkçe olması lazım. Tamam, globale çevirmek lazım da. Yani Türkçe yaz, adamlar çevirsin abi. Hep biz mi çevireceğiz, öyle değil mi?
Tabii canım.
Buyur kral, hoş geldin. E'ye bas konuş diyor. Karem diye biri. Ay kız. Lan sen kimsin değişik. Birden Mısır çöllerinden Adana topraklarına düştük. Ben Karem, partinin ev sahibiyim. Seni daha önce buralarda hiç görmedim. Ay nereden çıktın sen? Oğlum sen gay misin lan? Gerçi bir gay tipi de var ha. Ben bu oran devamı kaybettim. Gözlüğü bir taktım, aha buradayım. Burayı kiraladım. Çok değişik bir konuşma şeyi varmış. Gözlüğü bir taktım, aha buradayım diyeyim o zaman. Ay kız, sen dün çok mu içtin öyle? Şeyh Goldman gelene kadar iyi vakit geçirmeni sağlayacağım. Buranın kirası günlük beş dolar. Aa bir de kira ödüyoruz.
Biliyordum böyle olacağını.
Şu toprak için kira mı ödeyeceğim oğlum ben? Lan sen kimsin oğlum? Aa kayboldu adam.
Ne oluyor lan?
Abi ne oluyor oğlum, buralar niye bu kadar pis? Benim süpürgem falan yok mu ya? Ver lan süpürgeyi. Paspası bırak diyor. Paspas al, şu yerlere bir süpür ya. Allah Allah, bu ne lan? Yerlere bok götürüyor ya. Ahmet diye biri gelmiş. Ahmet. Lan bu kıyafet ne? Sen ne değişik adamsın dedim o zaman, hadi. Abi ben çöllerin en çılgın, en zeki, en fantastik tüccarı Ahmet. Suriyeli herhalde bu. Suriyeli olabilir. Renkli kıyafetler, ışıltılı takılar, festival ve saç aksesuarları, müzik enstrümanları ve telefon da satıyorum. Bakmak ister misin abim? Abi Türkiye cennet. Hadi kardeşim hadi. Hadi hadi hadi. Bekleme yapma dükkanın önünde. Allah'ın Suriyelisi. Ablacım sen ne yapıyorsun burada ya? Çor çocuk izliyor lan bunu.
Tövbe estağfirullah.
Oo bücür bir abla geldi. Buyur ablacım. Hoş geldiniz. Siparişinizi alalım ya. Domatesli kebap. Acaba burada tabi demediğimiz için mi böyle oluyor? Bak burada domates yine havada uçuyor. Bu domatesi nasıl alacağız buradan? Bu domatesi benim alıp dilimlemem lazım. Kaseyi aldım. Kasenin içine mi koyacağız acaba? Aa kasenin içine koyacakmışım. Bilemedik. Bunu, bu domatesi şunun üstüne koymam lazım. Aa sağ tıka basınca ne yapacağımı söylüyormuş. Dört dilim domates kesip lavaşa koy diyor. Abi keseceğiz de elimize gelmiyor ki. Ha geldi. Şükür. Şükür geldi. Ah bir dilim. Şu bir daha kes. iki dilim. Aha dört dilim. Oğlum kocaman oldu lan bunlar. Birer tane daha kessem çok kesiliyor lan bu sefer de. Neyse şöyle bırakalım bari ya. Ver şunu. Lan bu sefer de dilimler alamıyorum. Acaba kaseye mi alacağız? Ha kaseye alacağım. Kasesiz hareket edemiyoruz. Her şeyi kaseye alıyoruz. Bunları buraya koydum. Dur oğlum dur, içindekini niye alıyorsun? Daha fazladan koydum, tamam. Şimdi şunu dilimleyelim. Yine yüz gramdan fazla. Aa yirmi gram yeter mi? Oyun şimdi çözülmeye başladı bak. Oyun tuşları çok tuhafmış. Sabahtan beri yapamadık.
Aa, döner kendi kendine döner oldu. Değişik bir döner yaptık arkadaşlar. Kızartma koymadan içine kızartma var içinde.
Nasıl ya?
Çok tuhaf bir şey oldu abla. Yani bu senin kısmetin demek ki. İçine kızartma koymadım ama içinde kızartma var. Al bakalım. Oo, beş yıldız verdi. elli dolarım oldu. Ahmet'ten telefon almak için Ahmet'in yanına git diyor. La Ahmet. Ahmet bana telefon ver oğlum. Telefon almak istiyorum. Harika seçim abim. Oğlum bir düzgün konuş lan benimle. Telefonunuz kesme tahtanızın yanında diyor. Oğlum bana niye vermedin, kesme tahtasını oraya bıraktın? Oo, müşteri gelmiş, müşteri. Müşteri gelmiş, bir dakika. Üf, telefon aldık arkadaşlar. Arama falan yapabiliyoruz mu lan? Eğlenceli Isırıklar Dondurma Şirketi. Merhaba Eğlenceli Isırıklar Şirketi, size nasıl yardımcı olabilirim? Ablacım devem çalındı. Sizi dondurma kamyonun peşine takıldı diyor. Ha, bu ilk başta anlattığı olay olmuş. Deveyi götürmüşler oğlum bunlar. Ablacım Allah aşkına devem kayboldu. Çölün ortasında kaldım. Şimdi neredeyim bilmiyorum. Beyefendi biz size geri döneriz diyor. Oho. Hani burada bıraktılar arkadaşlar. Boş yere gittik, ona para verdik. Buyur ablacım. Uf.
Hey!
Selam demiş. Selam diyene ben niye hey diyorum oğlum? Ben Goldman'in kızıyım. İlginç bir tipim var ya. Sen nereden nasıl geldin buraya? Instagram'ın var mı? Instagram ne oğlum? Yeni bir şey çıkartmışlar arkadaşlar. O ne ya? Ay, Instagram telefonuna uygulamayı yükledim. Oha, bu karı bana yazıyor. Telefonunuza girip Instagram açın diyor. Instagram nedir abi ya? Günahlarımın bu sitede asla hatırlanmayacağını okudum ve kabul ediyorum diyor. Kullanıcı adı belirle diyor. ZeThron otuz bir.
Vay ibine vay.
<laughs> Çok yaratıcı oldu. Oo, bir takipçimiz var. Damla Ten.
Nasıl hey hey.
Buyur abi, hoş geldin. Biz dönerciyiz ya. Bizim bunun böyle şeylerle işimiz yok ki oğlum. Biz döner yapıp satıyoruz. Selam demiş. Aleykümselam kral. Ben Goldman, her şeyi satın alan, bütün medyayı kontrol eden, fenomenlerin adeta peşimden dolaşmaları için cirit attığı bir medya tanrısıyım. Bir iş adamıyım. Yani kral bu kadar abartmana gerek yoktu. Ben de bir dönerciyim. Hayrola hacı, burada herkes kebaplarının ne kadar lezzetli olduğunu konuşuyor. Kimsin bakayım sen? <laughs> Ya tabi yapıyoruz bir şeyler ya.
Ay götüm.
Yani o kadar da abartmaya gerek yok yani. Beyaz listede adını göremiyorum. Hangi rüzgar attı seni buraya bakayım. Devemi kaybettim ve burada kebap satıyorum Goldman abi. Zengin bir kebap satıcısıyım. Zengin bir kebap satıcısı.
Bana koyayım şu lafı söyle.
Bu işi keyif için yapıyorum demiş. Daha çok soru sorma kral. Ben keyif için yapıyorum bunu. Hmm, ilginçmiş. Patatesli kebap istiyorum diyor. Yapabileceğin en iyi kebabı yap. Oo, ayıpsın. Ayıpsın. Karışma, ben de karışma. Bak şimdi sana bir kebap yapacağım, tamam mı? Ellerini yiyeceksin. Önce şunu kesebilirsem tamam. on dilim kestik. on dilimi tabağa mı koy diyor. Buna mı koyacağız, tabağa mı koyacağız? Ha, buna koyacağız, tamam. Bunu aldık. Şimdi patates kızartması. Tamam. Çok hızlı oldu ama oğlum ne kadar çabuk <laughs> kızardı patates. Tamam. Abicim sos atayım mı? Bak sos da iyi gider ha. İyi olur yani. Tamam oğlum bunu katla işte. Bitmedi mi başka? Ketçap dök diyor. Ha, ketçap dökecekmişiz zaten. İstiyormuş oğlum, ne bileyim. Lan ketçabı döksene. Ha, sağ tıkla döküyormuşuz. Oğlum nereye döküyorsun lan, bir dakika.
Hah tamam, yeter sana bu kadar ketçap. Sar oğlum bunu, sar. Değişik bir şey oldu orada. Buyur abim, sana var ya felaket bir kebap yaptım. Kebaba bakıyor diyor. Ne hareket yapıyorsun oğlum benimle? Duyduğum kadar varmış bu kebap usta. Dubai'de sana bir ufak bir yer açalım. Çalışalım krallar gibi. Hacım ne dersin? Şimdi tamam desem, yok desem, sen iş adamı olsan çölde ne işin var? Şimdi tamam diyeceğim, bana basacaklar, ben mal gibi kalacağım. Zaten bu harika diyor, bir de ama devem diyor. Bu harika diyeyim o zaman. Karem'den herkese sormasını isteyeceğim diyor. Sana bu akşam için bilet aldım, Dubai'de görüşürüz diyor. Görüşelim kral. Ne oluyor oğlum?
I got the money.
Paralandım diyor.
It's time to fly Dubai.
Dubai'ye gidiyoruz diyor oğlum, ne oldu? Bu nasıl bir yolculuk abi? Bir anda Dubai'ye ışınlandım şu an. Bölüm iki.
Ay anası.
Yine bir tane değişik gelmiş. Buyur kral. Yakışıklı çöllerin en lezzetli kebap ustası. Seni görmek her zaman benim için büyük bir zevk diyor. Selam canım selam demişim ben de. Bu ne samimiyet kral? Nereden geliyor bu samimiyet? Oo, halını da mı aldın kız? Halım, halım ne alaka oğlum? Halı çeviri hatası mı olmuş? Halı ne alaka oğlum? Ay sağ tarafta çok kaslı, çok efso bir dondurmacı var. Ya sen sapık mı lan bu? Onunla tanışmanı öneririm. O senin rakibin olacak diyor. Aa, bu dondurmacı o dondurmacı mı lan? Dondurma satıcısıyla konuşun diyor. Dondurmacı hangi? Şu mu? Kral of. İyi de kaslıymış ha, bak ben de. Oha, adamın içine girdim. Selamünaleyküm kral. Ne oldu kardeş, hayrola? <laughs> Herkes niye çıplak burada, ne oluyoruz Allah Allah diyor. Ben Boran kebapçı, hayrola sana ne oluyor birader? Hadi öyle diyeyim, dur bakayım. Buranın en yakışıklı ve en kaslı dondurmacısı benim. Kızların hepsi benim peşimde birader. Dondurmalarımı çok ama çok severler diyor. Of. Ağzını topla birader, kendine gel. Yoksa ne olur kardeş? Yumruk at.
Arkadaşlar orada yalnız.
Ya adam beni dövdü oğlum.
Ben bunu ana bacı.
Ya var ya, buraya kadar geldik. Mal gibi adam bizi dövdü, geri gidiyoruz ya. Bari dayak yemeseydim anasını satayım. Lan yine ortalığı bok götürüyor ya. Her yer pimpis olmuş tekrardan. Temizle şurayı. Temizle temizle temizle. Bu halı dediği bu muymuş lan? Bu mu benim halım, bu mu oluyor yani? Ne oluyor yani bu halı? Bunun üstüne çıkabiliyor mu lan? Aa, çıkabiliyorum. Sihirli halı. Oha! Wow, uçuyorum oğlum. Halıyla da uçmazsın ya. Lan lan inemiyorum. Oha, inemiyorum inemiyorum. Dur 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 dur. Lan denizin ortasına götürme oğlum beni. Dur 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 dur. Dükkanıma gideceğim geri. Bu halıyı bırak abi. Halı kendi başına gidiyor, beni götürüyor abi, olmaz böyle. Neyse müşteri gelmiş, müşteriler bekliyor oğlum. Ya ablacım git üstüne başına bir şeyler giy, bu ne ya? Aleykümselam. Buralarda yeni misin? Ya niye her gelen yeni misin falan diye soruyor. Dönerini al da git ya. Öyle mi? Ben Mehmet'in kız arkadaşıyım diyor. Ne yaptığını merak ettim. Sanırım ikinizin arasında bir mevzu olmuş diyor. Ya Mehmet'in kız arkadaşı benim yanıma niye geliyor oğlum? Ne istiyorsun mu desem ona bir çaktım var ya diyeyim. Evet ona bir çaktım var ya. Şezlong'da uzanırken bana güneş kremi sürmek ister misin yakışıklı? Niye burada herkes birbirine yazıyor oğlum? Burası yaz dizisi mi oğlum bu? Herkes birbirine yazıyor, herkes birbiriyle konuşuyor. Elbette diyeyim, hadi bakalım. <laughs> Zargana kollarınla bana dokunabileceğini mi sandın?
Mehmet varken hiçbir şansın yok diyor. Kaybol lan buradan. Sen bekle oğlum sen. Sen bekle. Lan Ahmet sen buraya mı geldin oğlum şimdi de? Abi nasılsın abi? Ya her delikten sen çıkıyorsun kardeş. Ne geziyorsun oğlum sen burada ya? Ahmet al yarra.
Anladın mı?
Senin soy ismin mi bu oğlum? Bu nasıl soy ismi lan? Oha, o şirketmiş oğlum. O şirketin sahibi de buymuş. Şirketin sahibine sen ne geziyorsun lan burada dedik ya. Bir şey ister misin abi? Bana dumbbell bulabilir misin? Gaz yapmam lazım. Ne alakası olduğunu bilmiyorum ama benim gaz yapmam lazım. Abi şurada bir dondurmacı var. Herkese kaslarını gösteriyor. Ben ona bir soram. Ya oğlum ben onunla husumetliyim. Sen niye gidip ona soruyorsun ya? Buyurun ablacım, hoş geldiniz. Hey Boran diyor. Sen nereden biliyorsun oğlum adamı? Çöllerin kebap kralı geri dönmüşsün diyor. Ne zaman döneceğini merak ediyordum diyor. Ya burası hep sıcak damma, yapacak bir şey yok. Şimdi daha da sıcak hissettiriyor. Bu sıcaklık sende bir şeyler uyandırıyorsa belki seni daha yakından tanımalıyım diyor. Allah oğlum niye burada herkes birbirine yazıyor oğlum?
Tövbe estağfirullah.
Ortalık Türk dizisine döndü bak. Sanırım bu sıcağı sevmeye başladım. Sen git git. Hadi git. Oyun kebap simülatör. Kebap harici her şeyi yaptık. Hoş geldiniz hanımefendi. Jalapeno kebabı. Jalapeno kebabı mı istiyor? Öyle bir kebap türü mü var oğlum? Ben nasıl vereceğim onu? Dört dilim jalapeno kes. Jalapeno dediği bu mu lan? Bu değil oğlum. Bu değil. Jalapeno ne oğlum? Domates dönmem lazım diyor. Zaten buradayım oğlum. Oğlum jalapeno kebabı nedir ya? Ben anlamadım ki bu. Sadece kızartma mı istiyor acaba? Dört dilim jalapeno kesip döner ekle diyor. Jalapeno ne oğlum? Lan bu ne böyle saçma sapan şeyler var? Bari jalapeno'nun ne olduğunu söyleseydiniz ya. Acaba yine kaseye alıp kasenin içine bir şey mi dolduracağız lan? Jalapeno falan diyor. Lan kase nereye gitti ha? Vallahi beynim yetmedi. Jalapeno'nun ne olduğunu çözemedim. Burada bana da yardımcı olmuyor yani. Jalapeno'nun ne olduğunu da söylemiyor. Değişik bir Türk oyunu. Avokado falan var oğlum. Jalapeno dediği avokado mu? A Gerçi avokado. Ben de bilmiyorum ki, o kadar kültürüm yetmiyor benim onlara. Bundan mı bahsediyor lan acaba? Yok. Ya jalapeno dediği salatalık mıymış oğlum bu? Bizim halımızın üstüne geliyor diye arkadaşlar malzemeler. Al işte müşteri gitti. Ya tam bulmuştum jalapeno'nun. Aa, elimdeki de gitmiş.
Ne oluyor anasını satayım?
Buyur kral, hoş geldin. Siparişinizi alayım, söyle bakayım. Ya jalapeno kebabı icat çıkarıp duruyorsunuz oğlum ya. Jalapeno kebabı diye bir şey mi var oğlum? Nereden uyduruyorlar bunları? Öyle kebap mı olur? Ver şunu. Bir de bundan dört dilim koyacağız. Bir dilim de yetmiyor bunlara. Bunlara dört dilim koyacağız. Dur bekle, bunu önce şuraya koyacağız. Sonra bunu bıraktım, bıçağı aldım. Oyunun oynanışı çok zor. Aşırı zor oyunun oynanışı. Yani bunu biraz düzeltirlerse güzel olur. Acayip şekilde zorlanıyorum oyun oynarken. Kes oğlum kes. Bir daha isterlerse burada fazladan olsun. Şimdi şunları al. Lavaşı buraya koyduk. Dur, şunun içine alacağız önce. Önce bunun içine alacağız. Bunun içine almadan olmuyor. Dört dilim oldu herhalde. Lan nereye kayboluyor oğlum bu? bir, iki, üç. Kaç dilim koyacaktık lan? Ha bitti tamam. iki dilim koyacakmışız da. Hadi yine iyisin lan. Bir dilim fazladan koydum. Kes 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 kes. Tamam. Şimdi bunun içine de bunu koyacağız. Tamam, güzel oldu. Döneri saracağım mı artık? Başka ne var? Ketçap dök diyor, tamam. Biraz da ketçap döktüm kral, on numara oldu. Yani affedersin ben senin mideni...
Avokado gibi şeyle döner mi yenir anlamadım ki. Abi yine bak ben kızartma koymadım, kızartma var içinde. Oğlum o jalapeno falan dedikleri biber lan bu. Oğlum bizi kandırıyorlar ya. Biber oğlum bu. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Siparişinizi alayım. Patates kebabı diyor. Tamam. Patates kebabı mı olur oğlum? Kızartmalı kebap de işte. Patates kebabı diyor ya. Nereye koydum ben bunu? Ha. Doldur şunu. Bunun içine kızartma. Aa, kızartma nerede oğlum? İçinde yok mu bunun? Oğlum onun içinde niye kızartma yok? Acaba sırayla mı yapacağız? Önce döner kes diyordu. Bunu koydum. Tamam, bunu koyduk. Şimdi mi kızartma yapacağız acaba? Ver bakayım. Oğlum kızartma yok içinde, kızartma. Çıldıracağım, bu oyun beni çıldırtacak. Kızartmayı nereden bulacağız? Patatesim yok. Acaba şunun üstüne falan. Kızartmak için basılı tut diyor. Oğlum içinde kızartmam yok. Bir defa mı kızartma hakkı koymuşlar ya? Bu ne değişik bir şey olmuş böyle. Kuru kuru gitmesin diye içine şey döktüm. Ketçap döktüm. Abi bunu sardırmıyor lan bu. Veremiyoruz bunu. Abi oyunda kızartma yok. Çıldıracağım. Patates yok. Patatesi nereden bulacağız şimdi? Acaba şey mi yapmam lazım? Önce şuraya ekip patatesi yetiştirip de ondan sonra mı vereceğim acaba?
Gene günlük rutin şaka.
Buraya da devemin fotoğraflarını koymuşum. Ah devem benim canım, ne güzel gülmüş ya. Bak ya, devemi götürmüşler arkadaşlar. Çalmışlar devemi. Neyse Instagram'a bakayım bakayım biraz. Fotoğraf atmışım. Üf, otuz altı takipçim olmuş. Ahmet da beni takip ediyor. Ya Ahmet peşimi bırak Ahmet. Suriyeli manyak ya. Bırak oğlum benim peşimi. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Domates ve ketçaplı döner alabilir miyim diyor. Tabi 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 hemen verelim, hemen verelim. Ne diyor önce? Domates dilimini kesip diyor. Ya ben halıyı götürdüm oraya koydum. Domates falan hep halıya ışınlanıyor ya. Domates ışınlanıyor abi. Bu oyunun biraz daha gelişime çok ihtiyacı var. Bayağı bir ihtiyacı var. Yani hiç yoksa mesela bizim oynadığımız oyunlar en basite kaçanı şeydi mesela. İnternet kafe simülatördü. O bile idare ederdi yani. En azından onun kadar olsa yeter. Bence yeter onun kadar olsa. Bayağı bir dilimledim bak. Kaç dilim lan? dört dilim. Bir diyeceğim de hiç gelmiyor ki. Ha. Tamam, bayağı bir dilim aldım. Hadi bir, iki, üç, dört. Sana koca koca domatesler koydum. Bence bir şey olmaz. Sen seversin bunları. Şimdi ne yapacağız? Buradan keseceğiz sana. Tamam, bu kadar et yeter sana. Şimdi bunları bunun içine koyacağız. Bunları da koydum. Bir de ketçap mı istiyordun sen? Hah, ketçabı da döktüm, tamam. Sardım döneri, al bakayım. Yine kızartma koymadım, içinde kızartma var. Çok tuhaf bir şey olmuş ya. Ulan Ahmet yine mi sen lan? Bu dumbbellları sana elli dolara satabilirim abi. Ya ver şu dumbbellları da kaybol git. Dumbbelllarımı ver, kaybol git. Hah, dumbbell çalışmam lazım diyor. Çalış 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 çalış. Of of, sadece tek kola mı çalışabiliyoruz oğlum? Neyse müşterilere bakayım ondan sonra. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Patates kebabı diyor. Ya patates kebabı, patatesim yok ya. Patates veremem. O yüzden dumbbell ağırlık çalışacağım. Patates veremem. Ela nerede oğlum? Şezlong'da falan oturuyordu hani. Ya hanımefendi patatesim yok diyorum, anlamıyor musun ya? Hala beni bekliyor. Patatesim yok diyorum ya. Patatesli yapamam. Hem ben burada ağırlık basıyorum şimdi, seninle uğraşamam. Bak sağ koluma basıyorum. Sadece sağ kol. Bekle olan dondurmacı. Dönüşüm muhteşem olacak oğlum. Senin içinden geçeceğim ben. Bu dumbbellları basa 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 senin içinden geçeceğim ben. Ablacım hala buradasın ya. Utanmadan bekliyorum bir de. Ya patatesim yok diyorum, inanmıyor Anlamıyor mu ya?
Salak yemin ederim.
Neyse o müşteri gitti, şunlara bakayım. Buyurun ablacığım, hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyiz? Domates ve ketçaplı döner. Hah tamam, domates yapabiliriz. Ama kızartma istedikleri zaman yapamıyoruz. Çünkü kızartmam bitti ya. Kızartmam bitti.
Ağlama.
Ver bakayım şunu. Tamam. Domatesimiz on numara. Yine ki domatesim var. Yoksa kuru kuru döner vereceğim yani. Şunları dur lan dur, buraya bırakmayacağız. Şuraya bırakacağız ha. Şunu ver bakayım. Şunu kes oğlum. Şu bir dilim. Şu iki dilimleme şekli de biraz tuhafmış. Oo bu sefer çok iyi dilimledim ha. Çok güzel dilimledim bu sefer. Şu bir dilim, şu iki. Oo bir sürü bir, bir sürü aldım, bir sürü. Bir dilim, iki dilim, üç dilim, dört dilim. Koca koca dilimler koydum. Yalnız şu son dilim küçücük kalmış da. Diğerlerinin hakkını ona say işte sen. Tabağa yirmi dilim döner koy diyor. Tamam yirmi dilim oldu. Kaç dilim olmuş? yirmi yedi gram olmuş oğlum. yirmi yedi gram fazla değil mi lan? Neyse idare eder. Cimrilik yapmayalım. Biraz bonkör davranalım yani. Hop ketçabını da döktüm ablacım. Ketçabım da bitmez inşallah. Bak görüyor musun? Dönerim öyle afilli bir döner ki. İçine kızartma koymadığım halde içinde kızartma var. Gerçekten kebabın tadı bu mu ya? İnanılmaz diyor. Oo Ela hoş geldin. Ay Boran kaslarına bayıldım, efsi olmuş. Ela senin için çok çalıştım diyor. Ya kadın çok çirkin oğlum, bu kadın çok çirkin. Bunun neyine uğraşıyorsun ya? Sanırım bu kaslarla biraz daha dondurma yemem gerekecek değil mi diyor. Senden hoşlandım demeyeceğim lan, senden hoşlandım demeyeceğim oğlum. Beni güldürüyorsun ama diyor. Bu kaslar Mehmet'i yenmeye hazır diyorum ben de. Ben neyin triplerine girmişim abi? Ben sıradan bir dönerciyim. Aşk baharatlı kebap hazırla diyor. Ya bu Ela da kafayı yemiş ya. Tamam kebabını bekliyorum diyor. Ya aşk baharatlı kebap ne demek ya? Döner dilimlerinin tabağa koy diyor. Yani Türküz. Güzel oyun. Müthiş oyun. Böyle bir oyunun olması, böyle kendimizi sergilememiz on numara. Yani ama olayların böyle, oha zehir döktü oğlum. Zehir döküyorum şu an. Adam öldüreceğiz anasını satayım. Patates kızartmasını dönere koy diyor. Oğlum patates kızartmam yok ya. Bu nasıl oluyor, ben bunu anlamadım ya. Patates kızartmam yok. Patates kız- Oyun error verdi.
Ay anasını.
Ama yine de oyunu güzel yapmışlar. Grafik açısından falan her şey güzel olmuş. İlk yaptıkları oyuna göre bence güzel yapmışlar ama biraz konuşmaları değiştirmeleri lazım bence. Biraz Türk dizilerine benzemiş yani. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.